Merhaba arkadaşlar. İkinci bir videomuzda karşınızdayız. 28 Ekim'de gençlere ve öğrencilere güzel müjdelerimiz var. Tabii ki tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Dediğim gibi ikinci bir video. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gençlere ve öğrencilere ne gibi bir müjde gelecek? Hemen bir başlatalım tam olarak. Arkadaşlar 28 Ekim'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan güzel bir açıklama bekleniyor. Yani ne açıklaması bu? En önemlisi de gençleri ilgilendiren vergi indirimi açıklaması. Şimdi diyeceksiniz sadece gençleri mi hocam? Hayır. Yani tüm kısmı ilgilendiriyor. A'dan Z'ye tüm yaşlısından gencine herkesi ilgilendiriyor. Ama daha çok tabii ki buna gençler güzel odaklı baktığı için gençlerimize bir müjde. O yüzden yıl sonuna kadar bir güzel vergi indirimi olması bekleniyor. En azından 5000 liralık bir telefonun mesela 700'ü 1000 lirasının ortadan kalkması ihtimali olabilir. Böyle bir şey konuşuluyor. Tabii ki bizler sizlere vergi indirimi ile alakalı bir video çektik. Onu da kartlara koyacağız. Oradan bir bakın. Onun dışında arkadaşlar öğrencilerimize de bir tatil müjdemiz var. 28 Ekim günü okullarımız yarım gün muhtemelen tatil olacak. Onu da söyleyelim. Yine 29 Ekim Cumartesi de dershanesi, işte okulu vesaire başka şeyleri varsa, sizin öğrencilerin başka planları varsa onlar da iptal. Çünkü dershane vesaire bunlar da yine resmi tatilden dolayı 29 Ekim Cumartesi tatil olacak arkadaşlar. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Dediğim gibi aktaracaklarım bu kadar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan güzel müjdeler geleceğine inanıyoruz. Bizler de sizlere bu konuyla alakalı tüm ayrıntıları aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.